Yaşayan bir Türkçe ve kardeşçe yaşanan bir Türkiye için, tüm Kapadokya sevdalıları için Ürgüp F M, Kapadokya Şiir Şöleni'ni iftiharla sunar. Organize Ürgüp F M Ayşe Paslanmaz.
Kim var? Evet. Sayın Valimizin bir hediyesini daha takdim ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben bizi unutacak zannettim yine ama. Yani unutmadım.
Siz bizim gönlümüzdesiniz Sayın Valim, unutur muyuz? Evet. Biz teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunuyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi türkü dinleme zamanı geldi. Biraz önce İngilizleri dinledik. Şimdi türkü dinleyeceğiz. Türkü, evet.